Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlere Baba Öğüdü isimli hikayeyi okuyacağım. Bakalım bizi nasıl maceralar bekliyor. Başlayalım. Bir varmış bir yokmuş. Çok eski zamanların birinde yüksek dağların arasında bir oduncu ailesi yaşarmış. Aile geçimini zor karşılıyormuş. Bu ailenin uzun süre çocukları olmamış. Ne zaman sonra bir erkek çocukları dünyaya gelmiş. Günler ayları, aylar yılları kovalamış, zaman hızla geçmiş. Çocuk büyüdükçe güçlenmiş, güçlendikçe çalışkan bir delikanlı olmuş. Bir gün babası oğlunu karşısına almış. Bak oğul, benim ömrüm buralarda geçti. Sen var git kısmetini uzaklarda ara. Sakın yalan söyleme. Birinci görevin insanlara iyilik etmek olsun. Bunu sakın unutma demiş. Oğlu her ne kadar gitmek istememişse de babası ısrarla hadi oğul, yolun açık, talihin bol olsun. Sakın unutma, iyilik ek, iyilik biç demiş. Babası oğlunun önüne beş koyun sürmüş. Bunlar senin yoldaşın, kısmetin olsun. Belki bir işine yararlar demiş. Delikanlı koyunları alarak düşmüş yola. Ora senin, bura benim derken uzunca bir zaman gitmiş. Bir gün bir çeşme başında oturup koyunları otlatırken uzaktan bir atlı görünmüş. At zor adım atıyormuş. Üzerindeki yaşlı adam ise yaralıymış ve neredeyse düşecek gibiymiş. Delikanlı hemen tasına su doldurup koşmuş. Yaşlı adama su içirmiş. Onu hemen çeşmenin yanına taşımış. Yarasını temizleyip sarmış. Yaşlı adamın çok güçsüz olduğunu gören delikanlı hemen koyunlardan birini keserek pişirmiş. Güçlenmesi için yemek yapmış, yaşlı ve yaralı adama yedirmiş. Yarasını otlardan ilaç yapıp tedavi etmiş. Çeşmenin başında günlerce adama bakmış. Yaşlı adam nihayet kendine gelmiş. Gözlerini açmış ve konuşmaya başlamış. Sen ne kadar yardımsever, ne kadar iyi bir delikanlısın. Beni bulmasaydın kim bilir ne halde olurdum demiş. Uzunca bir süre sohbet etmişler. Yaşlı adam yola çıkmak için atına binerken bak oğul, sen iyilik yapmayı seven bir insansın. Aferin sana. Al şu yedi altını, yardıma ihtiyacı olanlara iyilik yap. Az bir kısmını ise kendine harca. Bu altınların kıymetini bil. Doğru kişiye iyilik edersen altınlar çoğalır demiş ve atına atlayıp uzaklaşmış. Delikanlı da tekrar yola koyulmuş. Köyün birinde bahçeli bir evin yanından geçerken koyunlar bahçeye dalmış. Bahçedeki çeşmenin yalağındaki suya kafalarını gömüp kana kana su içerken bahçenin sahibi yaşlı teyze gelmiş. Kusura bakma teyzeciğim, koyunlar çok susamıştı, engel olamadım. Suyu görünce hemen koştular demiş.
Yaşlı teyze gülümsemiş. Koyunlar suyu içince oraya yatmışlar. Delikanlı ha demiş, hu demiş, bir türlü kaldıramamış koyunları. Hem koyunlar hem de kendisi uyuyakalmış orada. Sabah uyanınca bahçeye şöyle bir bakmış. Ağaçların susuz ve bakımsız olduğunu görmüş. Ağaçları sulayıp kuru dalları keserken de ev sahibi tepsiyle gelmiş. Birlikte çorbalarını içmişler. Hele söyle bakalım oğul, sen nereden gelirsin, nereye gidersin? Delikanlı başından geçenleri anlatmış. Yaşlı teyze, oğul bu böyle olmaz. Gel sen burada kal. Benim kimim yok, kimsem yok. Bana hem yardım eder hem de can yoldaşı olursun demiş. Delikanlı bu teklifi kabul etmiş. Tez zamanda bahçeyi yeşertmiş, sebzeler ekmiş, bahçenin çitini onarmış. Yaşlı teyze pek mutlu olmuş. Teyze delikanlının çalışkanlığını ve aklını çok beğenmiş. Bak oğul, buradaki işleri bitirdin. Ben artık devamını yapabilirim. Şu dağın ardında bir okul var. Oraya git. Sen çok akıllı ve her şeyi öğrenen bir çocuksun. Koyunları dert etme. İşte ot, işte su demiş. Delikanlı teyzenin dediğini yapmış. Tez zamanda okumuş, yazmış. Tüm dersleri bellemiş. Öğretmenleri çalışkanlığıyla, terbiyesiyle çok beğenmişler delikanlıyı. Bir gün öğretmenleri bunu yanına çağırmış. Burada okumadığın kitap, görmediğin ders kalmadı. Her konuda çok başarılısın. Sen artık öğrenci değil, öğretmen olmalısın. Büyük şehirlerin birinde yeni bir okul açılacak. Sen de oranın öğretmeni olacaksın demişler. Delikanlı önce teyzenin yanına uğramış, elini öpmüş, ayrılırken de koyunlara bakabiliyorsan bak. Eğer onlara bakmak sana zor gelecekse ihtiyacı olan birilerine ver teyze demiş. Delikanlı yola koyulmuş. Köyün birinden geçerken bir kadını çocuklarıyla birlikte perişan bir halde görmüş. Çocukların babaları yokmuş. Aklına yaşlı adamın iyilik yapmak için verdiği altınlar gelmiş. Kadınla çocuklara üç tane altın ile iki inek ve otuz tavuk almış. Delikanlı, ineğin sütü ile tavukların yumurtası sizi biraz rahatlatır demiş. Kadın ile çocukları yapılan bu iyilikten çok mutlu olmuşlar. Delikanlı yoluna devam etmiş. Aklına kuşağındaki altınlar gelmiş. Altınlara bir bakmış, bir de ne görsün? Kuşağında dört altın olması gerekirken on altın var. Altınlar tam da yaşlı adamın dediği gibi çoğalmış. Delikanlı, hmm, demek ki yaşlı adamın söyledikleri doğruymuş. İhtiyacı olana iyilik yapılırsa altınlar çoğalıyormuş diye düşünmüş. Yapmış olduğu iyiliğin, yardımın doğru olduğuna pek sevinmiş. Delikanlı köy köy, kasaba kasaba yol alırken geçtiği yerdeki insanlarla sohbet etmeye başlamış. Bir yerden geçerken dikkatini koskoca bir tarlayı kazmaya çalışan iki kişi çekmiş.
Varmış yanlarına sohbet etmiş. Bunlar yeni evli bir karı kocaymış. Öküzleri de yokmuş. Tarlalarını kazma ile işliyorlarmış. Hemen gitmiş bir çift öküz almış. Bu öküzler benim size düğün hediyem olsun. Tarlanızı güzelce sürün. Hasadınız bol olsun, yüzünüz gülsün. Karı koca bu yapılan iyilik karşısında çok mutlu olmuşlar. Delikanlı yola çıkınca tekrar altınlara bakmış. Altınların tekrar çoğaldığını görmüş. Yolda yardıma muhtaç insanları görünce iyilik yapmaya devam etmiş. Uzunca bir süre sonra öğretmen olacağı şehre ulaşmış. Kısa zaman içinde çok sevilen, çok güvenilen bir insan olarak tanınmış. İyilik yaptıkça çoğalan altınlarla insanların yararı için kütüphaneler yaptırmış, yeni okullar açmış. İyilik yaptıkça da altınlar çoğalmaya devam etmiş. Delikanlı uzun yıllardan beri görmediği anne babasını görmek, hatta alıp onları şehre getirmek istiyormuş. Bunun için yola koyulmuş. Yollarda tanıştığı, iyilik ettiği kimler varsa teker teker uğramış, hatırlarını sormuş. Uzun süre yanında misafir olarak kaldığı teyzeyi de ziyaret etmeyi ihmal etmemiş. Sarılmışlar, hasret gidermişler. Delikanlı başından geçenleri anlatmış. Teyzeyi de alarak kendi evlerine ulaşmışlar. Anne ve babası delikanlıyı görünce öyle çok sevinmişler ki dünyalar onların olmuş. Delikanlı anne babasını bir de teyzeyi almış ve doğru şehre gelmiş. Orada bir ömür boyu hep birlikte mutlulukla yaşamışlar. Babası ilk karşılaştıklarında ne iş yapıyorsun deyince delikanlı sadece şunları söylemiş. İyilik ekip, iyilik biçiyorum babacığım. Ne kadar güzel bir masaldı değil mi çocuklar? İyilik yapmanın, dürüst ve merhametli bir insan olmanın çok önemli olduğunu öğrenmiş olduk. Muhtaç olan kimselere yardım edersek her zaman biz kazanmış oluruz. Bunu unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.